Tabii genel olarak yani şehrimizin problemlerine aşağı yukarı buradaki arkadaşlarımız hakim.
Evet.
Ve Sayın Köse'nin de belirttiği gibi biz herhalde 3 sene daha medya analiz programı yapsak bu mevcut durumdan kurtulamayacağız. Öyle gözüküyor.
Çevre düzeni var. En azından orada toplumu harekete geçirebildik. Veya medya analizden sonra Sayın Şuay Alpay doğalgaz firmasını sıkıştırarak bir müddet devam etmesini sağladı.
Evet, evet.
Ama vakit kaybı gerçekten çok oldu ve hala doğalgaz bekleyip de alamayan vatandaşlarımız var.
Şimdi tabii bu tür işte imza kampanyaları gibi, böyle medyada konuşulan meseleler gibi bunları fırsata dönüştürmesi lazım yetkililerin. Yani doğalgaz firmasını çağırdığında kardeşim bu konu medyada tartışılıyor. Bakın halkın bu konuda talepleri var. Bakın bu konuda baskısı var. Bakın eylem yapıyorlar diyerek elini güçlendirmesi lazım.
Evet.
Yani biz burada bir şeyi ifade ederken, vatandaşlar bir konuda dilekçe verirken ya da tepki gösterirken ya da kameralara konuşurken aslında ilgililer bunu fırsat kabul edecek ve işin çözümü için katkıda bulunacak. Yani önderlik yapacak. Biz bunu konuşurken kime konuşuyoruz?
Hani bizim hep dediğimiz o alttan, halktan gelen baskı bir dalga, biz onu burada gündeme taşıyoruz.
Yetkililere konuşuyoruz yani. Ya tabii dip dalga var.
Dolayısıyla dediğiniz gibi bu siyasilerin de ellerini güçlendirmelerini sağlıyor.
Güçlendirsin. Yani bunu bize kalkıp da işte bakın doğalgazı konuşuyorsunuz, şunu konuşuyorsunuz. Mesela bu işte Çayda Çıra heykelinin ortada olmamasını biz konuşalım. Ne olur ki? Yani bunu ihbar kabul et. Doğru yapılmamış bir iş kabul et. Bunu düzeltir. Hani siz bir ara bir Ataşehir şeyi mi vardı?
Tabii tabii yanlış yeri gösteriyordu.
Bir yakalamıştınız.
Doğru.
Ataşehir tabelası yanlış istikameti gösteriyor ve bunu işte tespit ettiniz.
Evet.
Yetkililer de gitti düzeltti. Bu konuda kapandı. Yani çok çok önemli değil bu mevzular.
Doğru.
Ama nedense Elazığ'da konuşulan, yazılan, çizilen, şimdi entelektüel insanların, aydınlarımızın köşelerinde, televizyonda sizler sadece konuyla ilgili yani mevcut durumu ifade edecek gözlemler farklı gözle görüyorsunuz. Yani oradan herkes geçer, bir tanesi görür. O da entelektüel zaten, bu şehrin entelektüelidir.
Evet. Evet.
Yani bunu linç etmemek lazım. Bu konuda hatta teşekkür mekanizmalarını işletmek lazım. Yani biz mesela bir gün milletvekilleri gelse de biz şöyle 5 kişi otursak kendi gözlemimizle Elazığ'ın problemlerini onlara raporlasak ne olur?
Evet.
Bir yarım saat briefing verelim herkes kendi gözünden.
Sayın Köse 2008'de bir sivil toplum kuruluşumuzun yaptığı tespiti ve sorunları çıkardı. Şimdi bugün aynı kuruluş aynı listeyi yapsa nereye gider? 20'de kalır mı? Ama çözüme kavuşan belki tam manasıyla iki konu. Yani sıkıntı burada. Bunları konuşmamak Elazığ'ın sorunlarını çözmemek anlamına gelir. Ondan sonra sızlanma anlamına gelir. Biz o yüzden Elazığ'ın sorunlarını burada masaya taşıyoruz.
Yani Elazığ'daki bu sivil toplum kuruluşları ki ben de bir tane sivil toplum kuruluşunun başkanlığını yapıyorum.
Ve Sayın Köse de yine aynı şekilde Sivil Toplum Kuruluşu Başkanlığı yapıyor. Bizim sadece burada böyle gazete köşelerinden bilmem nelerden serzenişimiz midir sivil toplum kuruluşu temsilciliğimiz? Niye bir gün bana birisi demedi ki hadi gel otobüsle gidiyoruz falan konuyu çözmek için Ankara'da şu bakanla, şu milletvekiliyle, bu genel müdürle, şunla işimiz var. Niye demiyor? Bir binelim arabaya, otobüslere binelim. Diyelim ki kardeşim bizim şöyle bir problem, Enerji Bakanı'na biz gidelim. Gidelim diyelim ki bu doğalgaz meselesi ne zaman çözülecekti? Şu tarihte. Niye çözülmedi? %40'ı bize resmi bir açıklama yapılsın. Hani biz de dönelim gelelim bu sivil toplum kuruluşları olarak, gazeteciler olarak, televizyoncular olarak neyse oturup bu yani bizi işletmeleri lazım. Biz hazır yani gidip hep beraber evimizde oturamaz mıyız? Oturmamışız. Bakın bu gecenin bu saatinde mücadele ediyoruz. Niye?
Elazığ için ayağa kalkmamız lazım.